O bir dakika içerisinde orada bir yıllık savaş verip geri gelen ve tarihte bize Kıptice Sıptice bu hikayeleri anlatan yazıları okuduğumuzda bu imkansız ya diyorsun. Niye? Çünkü adam diyor ki bir gecede bir yere gidiyor. Oranın zaman dilimine göre 3 yıl kalıyor. 3 yıl içerisindeki oradaki krallığa yardım ediyor. Geri geldiğinde geceden sabah oluyor sadece.
Bu savaş 600 yıl önce yaşanmış ama sen bu anlatıyı 2025 yılında yapıyorsun.
Doğru. Doğru.
O zaman 2025 yılındaki ile 1300 yılında olan savaş şu anda oluyor mu?
Hı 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 hı.
Olmaya devam ediyor mu?
Olmaya devam ediyor. Mantık o alemde kusurdur. Akıl o alemde hastalıktır. Ama cifir ilminde dahi Muhittin İbn Arabi diyor ki ben bu alemin içine girdim ama kimseyi tavsiye etmem diyor. 18.000 alem iç içe aslında.
Film makarası adeta açılıyor ve hızla sen bir bakış atıyorsun.
Hı? Evet. Aynen. Ama bu kişinin nasıl yaşadığıyla alakalı olan bir şey. Fena yaşadıysa
Zülkarneyn çağının bir özelliği ve bir destek atan tarafı var.
aynen öyle.
Yani halkları birleştirirseniz bu çağ size yardımcı olacak diyor.
Aynen öyle.
Ama bu formülü tersinden çalıştırıp bu desteği ona mı kullanmak istiyorlar?
Evet. Evet. Net. Kesinlikle.